Evet arkadaşlar, bugün beş Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba günü akşamı Kaynanamgil'deyiz. Gün var. Ee, günde gördüğünüz gibi her zaman olduğu gibi mükemmel bir şekilde çiğ köfte yaptım. Bu çiğ köfteyi az sonra günde gelenlerle beraber yiyeceğiz. Ee, bir tane sizin için alayım da içinden. Sırayı bozmadım tabii. Görüyorsunuz. İçine ceviz atmışlar. Cevizliği çok yiyemiyorum ya. Bir de böyle bak cevizleri görüyor musun? Çiğ köfte dediğin sade, sade olması lazım benim için. Bu da börek. Bunu da ben yaptım. Şöyle şöyle çizgi çektim. Üstüne de bir sürü şey attım. Susam. Bu da güzel oldu. Az sonra misafirlerimiz gelecek. Ee, on beş güne gün böyle bir şey yapıyoruz. Biz gün yapıyoruz. Ee, ben bilirsiniz boğazımı çok sevmem yani. Az yiyorum. Bize gelince de sadece bal kesiyorum. Az bir şey. Onu yediriyorum. Bunlarda da börekler, çörekler havada uçuyor maşallah. Onlar benim gibi gariban değil, zenginler. Daha misafirler gelmedi. Biraz sonra geliyor. Herkese selamlar, sevgiler. Bu videodan da haberleri yok. Benden duymuş olmasınlar.